Ünlü komedyen Cem Yılmaz bahçesinin içini gözetleyenleri mahkemeye veriyor. Ünlü komedyen Cem Yılmaz sevgilisi Serenay Sarıkaya ile yaptığı tatil esnasında bahçelerinin içini gözetleyen ve izinsiz görüntü alan kişilere dava açacağını sosyal medya hesabından duyurdu. Cem Yılmaz Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şunları söyledi. Bu hesabın sahibi ev gözetlemekten sizi mahkemeye veriyorum. Özel bir çabayla evlerden görüntü almaya çalışan bu gayretinizin bundan sonra elbet bir ödülü olmalı. Teşekkürler dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.